Sen de mi geldin? Hadi eve gidelim hadi. Hadi eve gidelim. Hadi. Hadi eve gidiyoruz gel. Gel. Hadi eve gidiyoruz gel. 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 <laughs> Ne oldu? Aysel ablanın odunu bitti bizim gibi. Samanları burada. Nereye gidiyoruz gel. Odunu da getirmiş. Hasta baktım. Eve geçiyorum gel. Gel buradan geçeyim gel. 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 Bak fidancık da açmış burada. Lahanalar ne güzel olmuş. Tazecik. Bakın. Ne güzel sarma sarılar. Johnny, Johnny, Johnny. Ne oldu Johnny? İyi ki oradan geçmedim. Havlayıp beni korkutabilirdi. Bakın şunların güzelliklerini, taze taze. Hepsinden birer yaprak alsan sarmaz taze çok güzel olur. Size mi havladı Johnny? Hadi kaçın, kaçalım, kaçalım. Hadi Johnny geliyor kızlar, hadi. Kızlar. Bir kız bir oğlansınız. Kızlar. Aysel abla daha başlamadı ineklerini yedirmeye. İkindiğinden sonra. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi.
Hadi gidelim gel. Çarşıya gittim. Eve girmeden Hülya arkadaşımız belinden ameliyat olmuştu. Onu bakayım dedim. Hasta olunca gitmedim yanına, geçmiş olsuna. Grip olurum, bulaşır ona diye. Buradalar. Hadi çağırıyor sizi, hadi gel. Gel. Bakın. Foldan çıktı, nasıl girecek yine? Nasıl gireceksin sen oradan çıktın? Nereden çıktın? Sonra gece sizi sansar geliyor, giriyor folunuza. Nasıl gireceksin? He? Kümesin kapısını unuttular açık. Gece sansar girmiş, dört tane tavuğu boğmuş. Sabah bahçenin her köşesinde bir tane yatıyordu. Bir tane burada, bir tane orada, bir tane orada. Şimdi sen yine çıktın. Size Emre'ye söyleyeyim. Bulsunlar. Hangi delikten çıktıysa. Ne oldu kışıma? Marullar tohumladı. Bakın. Bunlar yeni marul. Yeni soğanlar dikildi. Yeni marullar dikildi. Yeşil soğanlar dikildi.
Ne oldu? Aa, lahanalar çiçek açmış. Durun, lahanalar çiçek açmış kızlar. Kızlar. Arkadaşlar, kimin arkadaşları videom uzun geliyor. Halbuki ben on ya da on iki dakika çekiyorum. Çok nadirdir uzun çektiğim. Böyle kısa kısa bu güzellikleri sizlere gösteriyorum. Bakın, pazı topladım. Lahana çiçeğinin içine girmiş arı. <laughs> Kara lahanalar çiçek açtı. Hmm, bunlar da tazecik. Bakın yarın ben bunlardan sarma sararım. Şimdi toplamayayım da yarın. Kara lahana sarması kıymalı böyle. Ne buldun orada minnoş? Ne buldun? Tohumları. Şunların peşime gelişlerine. Hiç bırakmadın beni. Kedicikler. Bahar dalı açtı, bahar dalları. Baharın müjdecileri. Ay bunlardan da bir günde ısırgan toplamaya gideceğim. Tohumları varsa da alacağım artık. Bakın. Tohumunu balla karıştırırsan iyiymiş. Balla karıştırıp yemesi. Biberiyem de çiçek açtı. Uuu, şunun büyüklüğü ne? Arkadaşlar hep gösteriyordum ya size. Greyfurt galiba. Müsaade eder misin? Yürüyeceğim de. Beyefendi. Bu beyefendi. Müsaade eder misiniz? Hey, beni duymuyor musun? Müsaade eder misin? Yürümek <laughs> istiyorum. Arkadaşlar şuna bakın.
Bakın, uuu, büyük bir top gibi. Ay kurban olduğum dal nasıl bunu? Oo, kabak. <laughs> Bu dal bunu nasıl tutuyor? Bu ağırlığı. Vay be. Bakın. Dal nasıl eğilmiş şuradan. Yukarıda da var ama onlar küçük. Bu çok büyük. Vay be. Vallahi fazla göstermeye de korkuyorum. Hiç farkına varmadan ekmek makarnasını fazla <laughs> söylemişim. Bir tane arkadaşımız. Ay dedi, baygınlık geldi dedi. Yeter dedi, kaç defa söyledin <laughs> dedi bana. Ekmek makarnası diye çıkıyorum dedi. Sağ olsun. Çıktı. Burada da fazla söylerim. Farkına varmıyorum. Bu da çiçekleri. Çiçekleri de ilginç. Hmm. <laughs> Patlayacak. Dur ben patlatayım kokusuna. Ay harika bir koku. Oh. Mandalinalar hala ağaçlarda yine. Herkese söyledik gelin toplayın alın diye. Arkadaşlar bakın çok ısırgan var. Yarın bence lahana toplayayım, ısırgan toplayayım. Pişirelim. Hadi bakalım kalkın. Gidiyoruz. Gidiyoruz hadi. Soğanla kavuracağım pazıyı. Bulgur koyacağım. Pirinç değil bulgur. Ispanak gibi ama çok lezzetli oluyor bulgurla. Ay tazeleri seçeyim. Bakın benim, benim peşimde dolaşıyorlar. Ne oldu? Ne? Hani arkadaş? Sen orada mısın minnoş? Gel. Minnoş. Bakın o da orada bekliyor. Bakın. Sen orada mısın minnoş? Oh güzelliklere bakın.
Güveç pişti. İki kişiye yeter bu, üç kişiye. Yarına başka. Burada da çorba. Burada pazıları yıkadım, doğradım. Soğanını kavurdum. Salçasıyla. Şimdi baharatını ve bulgurunu koyacağım. Burada tereyağım eriyor. Burada da su böreği hazırlıkları var yine. Tavama, tencereme hazırladım. Şimdi hazırlığıma başlayacağım. Önce bulgurumu koyuyorum. Böreğim pişiyor. Pazım pişti. Bulgurlu yaptım. Çok güzel. Acılı acılı. Bu da pişe dursun. Yemeklerim zaten pişmiş. Bakın güveç sıcaklığını attı. İftara kadar böyle dinleniyor. Biraz daha ısıtırım. Bu benim yemeğim. Sebze. Soframızı hazırladık. Laz böreğimiz. Bu şerbetsiz arkadaşlar. Burmalı tatlımız. Su böreğimiz. Salata, zeytin, pideyi koyduk. Çorbalar koyulacak. Yemeğimizi ısıttık. Çorbamız sıcak. Şimdi ezanı bekleyelim. Ezana da az bir şey kaldı. Allah ne verdiyse Allah'a şükürler olsun Rabbim. Fındık yaprakları da açıyor arkadaşlar bakın. Dışarıda manzara böyle. Yeşilimiz geri dönüyor.
Kediler yok aşağıda. Ha, oradaymış. <laughs> Ne oldu? Geldiniz mi annem? O bir öpürü. <laughs> Oy kurban, öp öp. Öptüm. Ne vereyim size? No. No. <laughs> No, no. Kuşlar ötüyor. Denizle gökyüzünün rengi aynı arkadaşlar. Ne? Ne oldunuz? He? Ne? İkiniz de yan yana vereceğim şimdi size yemek. Şimdi size yemek vereceğim. Vereceğim.